Bu bahsettiğim kişi Alexander Dugin. Alexander Dugin bir başka tip. Onu görmemin sebebini sorarsanız o da çok açık. Çünkü Türkiye'ye gelmişlerdi bunlar bundan çok kısa bir süre önce. Türkiye'de Avrasya meselesi üzerinde paneller yaptılar, konuşmalar yaptılar, tartışmalar yapıldı, enteresan şeyler oldu. Fakat bu vesileyle ben e, Dugin'den hareket ederek Maxim Gorki'yi hatırlıyorum. Hiçbir benzerlik yok ikisinin arasında. Üstelik yaptıkları iş de farklı. Gorki'yi bildiğiniz gibi bilmeye de bilirsiniz. Yeni nesiller çünkü çok iyi tanımıyorlar. Maxim Gorki çok büyük bir Rus romancısıdır. Rus yazarıdır. Bizim gençlik yıllarımızda Türkiye'de çok sevilen bir yazardı. Kitapları çıkardı. Onları da biz alır heyecanla okurduk. Hatta bazen hatırlarım ben e, Karşıyaka'daki, İzmir'deki Kitapçı İhsan'dan gecesi yüz paraya kiralık kitap olarak alıp okurdum. Çok heyecanlanıp ille okumak istediğim bir kitabı olursa. Hikayeler yazan bir yazardı. Fakat bir atmosfer yaratırdı ki, öyle insanlar anlatırdı ki e, hepimiz çok etkilenirdik. Onu hatırlıyorum mesela. Özellikle Strasti Mordasti diye bir hikayesini okumuştum. Dehşet verici bir şey. Hikayenin tamamı aklımdan çıkmış fakat bir nokta tamamıyla hafızamda duruyor. Mesele ne? Mesele bir adam bir kadına iyilik yapıyor. Kadın bir fahişe. Sanırım bir de çocuğu vardı. Fakat çok çirkin bir fahişe. Ve fahişe bu iyiliğin altında kalmak istemiyor. Adama kendisini teklif ediyor. Onun durakladığını görünce söylediği bir laf var. İnsanı öldürür. Söylediği laf şu. İstersen yüzümü örterim diyor. Çirkinliğinin bilincinde bir kadın. Gorki böyle şeyleri yakalayan bir yazar. Sonra hasbel kader Fransa'ya gittiğimde orada Fransızca öğrenince onun romanlarını, asıl büyük romanlarını okumak fırsatını buldum. Çünkü onlar Türkçe'ye çevrilmemişti. Hala da galiba çevrilmemiştir bir kısmı. An, e, onların içinde Foma Gordayev vardı. O çok güzel bir roman. Sonra Klim Samgin'in Hayatı. Sekiz ciltlik bir roman. Bir nehir roman. Bunlar çok güzel eserlerdi. O bizim neslimiz biraz tuhaf ama yeniler belki de şaşıracaklar. Edebiyat deyince ilk önce Rusları ve Fransızları bilirdi. Bunlar bizde çok yaygındı. Yalnız Gorki değil, Dostoyevski de çok ünlüydü, Turgenev de, Gogol da. Bunların hepsi çok ünlü yazarlar. Türkiye'de de çok okunurlardı, çoğu da Türkçe'ye çevrilmişlerdir.
Niye mi böyleydi? Çok basit. Niye böyle olmasını anlamak o kadar zor değil. Şundan dolayı zor değil. Çünkü o zamanlar Türkiye ile Sovyetler Birliği birbirlerine çok yakın iki ülkeydiler. Onlar da bizim yazarlarımızı çeviriyorlardı, gösteriyorlardı, okutuyorlardı. Türkiye'nin meşhur Ankara Türkiye'nin Kalbidir filmini bir Sovyet rejisörünün çektiğini belki hatırlayanlarınız çıkacaktır. Cumhuriyet'in yirmi üçüncü yıl dönümü için, pardon, Cumhuriyet'in onuncu yıl dönümü için yapılmıştı. Ve, ve Yutkeviç çekmişti o filmi. Bizi okuldan öğrenci olarak hepimizi götürüp seyrettirmişlerdi. Böyle, bunlardan da ürkmüyordu o zaman Türkler. Sonradan tabii müthiş bir korku faslı başladı. İki ülkenin arası açıldı. Açıldı mı, açtılar mı o ayrı bir bahistir. Fakat bir düşmanlık girdi araya ve bunun çok eski ve büyük bir düşmanlık olduğu söylenmiştir hep. E, halbuki öyle bir şey pek yok. Ruslarla Türkler arasındaki savaşların hepsini toplasanız bir haylidir de fakat yüz elli iki yüz seneye sığıyor hepsi. Yani belirli bir zamanda çıkmıştır. Ne zaman çıkmıştır? İngiltere'nin Orta Doğu'daki menfaatleri, çıkarları Türkler veya Ruslar tarafından tehlikeye atılıyor hissine kapılındığı zaman. İngilizler özellikle iki tane ünlü politikacıları vardır. Birisi Palmerston, birisi benzer bir isimdir. Bu ikisi aynı zamanda üzerine geldiler Türkler ve Rusların ve ikisini birbiriyle kapıştırmak için güzel de bir bahane buldular. Ruslara dediler ki siz sıcak sulara inmek isterseniz bu Osmanlıları dağıtın. Türklere dediler ki bunlar sizin sıcak sularınıza inmek istiyorlar, bunlara direnin. Ve bu ikisini birbiriyle kapıştırarak Avrupa'yı Asyalıların baskısından ve istilasından kurtardıklarını düşünüyorlardı. Bu oyunlar dönmüştü. Onun gibi Gazi öldükten sonra da benzer oyunlar başladı ve Türkiye ile Rusya'nın arası açıldı. Halbuki devrim, yani bizim devrimimiz yapıldığı zamanlarda durum öyle değildi. Bunu böyle söylediğim zaman birçok gençler böyle şüpheyle bakıyorlar. Nasıl olabilir ki? Hep kötü olması lazımdı gibi. Bunun için bir iki söz var. Şu iki, bir iki sözü size nakletmek istiyorum. Bunlar enteresan. Yani bir tanesi bin dokuz yüz yirmi tarihli bir gazetenin başyazısından üç dört satır. Gazetenin adı Hakimiyeti Milliye'dir. Meraklısı bilir. Hakimiyeti Milliye Mustafa Kemal Paşa'nın organı olan Ankara'da çıkan gazeteydi. Ve bunun başyazısında bakın yirmi Temmuz bin dokuz yüz yirmide ne yazılıyor?
En büyük düşman, düşmanların düşmanı, ne falan ne filan milletler. Bilakis bu adeta her tarafı kaplamış bir saltanat halinde dünyaya hakim olan kapitalizm afeti ve onun çocuğu olan emperyalizmdir. Artık bütün dünyanın anlamış olduğu bu hakikat bizde de tamamen idrak ediliyor. Bu o zaman devletin ve hükümetin organı sayılan gazetenin başyazısında çıkıyor. Bir başkasını Falih Rıfkı Atay otuzlu yıllarda, otuz birde tam olarak da yirmi bir Mart bin dokuz yüz otuz birde Milliyet Gazetesi'nde yazmış. O zaman da bir Milliyet çıkıyordu çünkü. Bakınız, birçok insanları çok şaşırtacak bir şey söylüyor. Cumhuriyet Halk Fırkası sol bir devrim fırkasıdır. Fırka demek parti demektir biliyorsunuz. Yani Falih Rıfkı Bey ki Gazi'nin çok yakınıydı ve Halk Fırkası da Gazi'nin kurduğu fırkaydı. Bunun sol bir fırka olduğunu o zaman çok büyük bir rahatlıkla söyleyebiliyor. Solun unsurlarını kendi dışında bırakarak kendini taşlaşmak tehlikesine sokamaz. Sol devrim fırkasının tabii unsuru siyasi gençliktir. En radikal kurumları kuran bir devrim fırkası ile onun içinden ileri ve radikal unsurları ayıklar görünen bir kurum yan yana nasıl yaşayabilir? Bunlar Atatürk Cumhuriyeti'nin, Gazi'nin Cumhuriyeti'nin çok ciddi özellikleri. Sizin nesilleriniz bunları yaşamadılar. O dönemi yaşamadılar çünkü. Fakat asıl çok enteresanlarından bir tanesi gene Falih Rıfkı Bey'in bir konuşmadan naklen söylediği sözlerdir. Türkiye Cumhuriyeti ne yazık ki Gazi öldükten sonra bu sözü tutmamıştır. Bizim partide yalnız Mustafa Kemal vardır. Bir de onunla beraber olanlar yolu söze başlayarak Mustafa Kemal'in Rusya ile Türkiye'nin güvenliğini bir tuttuğunu, hatta bir gün İsmet Paşa ile beraber iken politikamızın bu iki milleti bir daha karşı karşıya getirmemektir dediğini pek samimi olarak anlatmıştı. Dediklerimin hepsi doğruydu. Bunu çok iyi bilir bizim gibi eskiler. Mustafa Kemal Paşa gerçekten Türkiye'nin geleceğinin ve güvenliğinin garantisi olarak Türklerle Rusların dost olmasını alıyordu ve bunu uygulamıştır ölünceye kadar. O öldükten sonra mesele değişti ve işler çok karışmıştı. Soğuk savaşta karşılıklı soğuk düşmanlar halindeydik. Sıcak savaş olmuyordu ama soğuk bir düşmanlık sürüp gidiyordu. Bunu hepiniz duymuşsunuzdur, bilirsiniz. Sovyetler Birliği günün birinde dağılıverdi. Birden o zaman anlaşıldı ki e, meğerse onlar bize düşman da olsalar pek bir şey yapamazlarmış. Çünkü çok da güçlü değillermiş kendi içlerinde. Hal böyle oldu. O, o hal böyle olunca, yani Sovyetler Birliği dağılıp Soğuk Savaş'ın iki cephesinden biri ortadan kalkınca Birleşik Amerika ne yaptı? O çok enteresan işte. Birleşik Amerika o sıralarda yirmi birinci yüzyıl stratejisi diye bir strateji hazırlamaktaydı. Bunu bazıları bilir, bazıları bilmez. Halbuki bir hayli tartışması yapılmıştır. Zannediyor, zannediyorlardı ki tek başına kaldıkları için dünyada birçok şeyleri yapmak onlar için çok kolay olacaktır. Neleri yapmayı düşünüyorlardı mesela? Düşündüklerinden bir ta- birkaç tanesini buraya ben size kaydettim özet olarak. Bunlar bu stratejik anlaşmanın içindedir. Güvenlik stratejisinin içindedir. Çok önemlidir ve yirmi birinci yüzyılın başladığından itibaren uygulanacağını söylüyorlardı. Dünyanın Birleşik Amerika'nın liderliğine ihtiyacı vardır. A B D liderlikte rakipsiz kalmıştır. Bu nedenle dünyanın her bölgesine ilgi duymaktadır. Çok net söylüyorlar. Yani biz dünyanın en güçlü devletiyiz. Dünyanın her yerine karışırız. Bir başka nokta, A B D'nin ulusal güvenliği küresel güvenliğe, kuvvetli bir Birleşik Amerika askeri gücüne, küresel bir ekonomiye ve demokrasinin dünyada yaygınlaşmasına bağlıdır. Bunları yapmaya çalışacak. A B D ile savaşabilecek ülke yoktur. Ancak ekonomik rakipleri vardır. Ekonominin küreselleşmesiyle Birleşik Amerika bunu lehine çevirecektir. Niçin küreselleşmede ısrar ettiği de çok açıkça itiraf ediliyor. Ben küreselleştiririm ekonomiyi, hepinizin de canına okurum diyor. A B D'nin ulusal güvenlik çıkarları tehdit edildiğinde önce diplomasi kullanılır. Müdahalenin zorunlu olduğu durumlarda A B D mümkünse başka ülkelerle, değilse tek başına askeri kuvvet kullanmasını esas almıştır. Yani savaşacağım diyor. Açık seçik diyor ki ben diyor menfaatlerime dokunulursa hemen savaşacağım diyor. Başkalarına gelin beraber savaşalım derim ama gelmezlerse tek başına yaparım diyor. Biliyorsunuz Irak'a saldırmadan evvel dedi. Bir tek İngiltere onunla beraber ve birkaç diğer küçük devlette asker göndermeyi göze almışlardı. Bir de neleri tehdit olarak görüyor Birleşik Amerika? Bu da çok enteresan. Amerika Birleşik Devletleri aşağıdaki durumları hem küresel hem de kendisi için ulusal tehdit olarak görmektedir. Neymiş onlar? Toplu imha silahlarının dağılması. Yani Irak'ı suçladıkları olay. Sizde toplu imha silahları var. Meğerse yokmuş. O ayrı hikaye. İkincisi, etnik ve dini anlaşmazlıklar. Dini ve etnik anlaşmazlık çıktığı takdirde bir yerde Amerika bunu tehlike sayıp üzerine gidebilecek. Peki ya o dini ve etnik anlaşmazlıkları o çıkartıyorsa? Onda bahsetmiyor. Üçüncüsü, aşırı ve saldırgan ulusalcılığı tehlike olarak görüyor. Yani bir ülke kendisini savunmaya hazırsa onu çok tehlikeli sayıyor.
Onun üzerine gidebilir. Ve nihayet çevresel sorunlar ve doğal kaynakların tüketilmesiyle hızlı nüfus hareketleri. Bu sonuncusu çok enteresan. Çünkü biz biraz bunun içine giriyoruz. Nüfusu hızlı artan ülkeler de tehlike onun için. Birleşik Amerika böyle bir platform çiziyor yirmi birinci yüzyıl platformu olarak. Fakat bu kadarla kalmıyor. Bu işin geri tarafı da var. Bunu da çok ünlü bir Fransız gazetesi Le Monde Diplomatique daha o yıllarda doksan sekizde falandı sanıyorum, Nisan'ında Paul Marie de la Gorce isimli yazarıyla bunu işaret etti. Bu, bu işaretin de sonradan nasıl doğrulandığını şimdi size okur okumaz söyleyeceksiniz, göreceksiniz. Amerika Birleşik Devletleri için yeryüzünde tek süper güç olarak kalmak arzusu münhasıran eski hasımlarına karşı değil, aynı zamanda müttefiklerine karşı da geçerlidir. Bu çok önemli. Wolfowitz raporunun en açık noktalarından birisi de budur. Diyor ki, sadece Avrupalıların katılacağı, bu yüzden NATO'nun istikrarını bozabilecek olan herhangi bir güvenlik sisteminin oluşturulmasına engel olmalıyız. Belki gazetelerde, belki televizyonlarda, haberlerde gözünüze çarpmıştır. Avrupa kendine göre bir savunma gücü kurmaya kalkıştıkça Birleşik Amerika geriden bir yerlerden meseleyi kurcalar, onları rahatsız eder. Şimdi gerek Orta Doğu, Orta Doğu'daki savaş dolayısıyla, gerekse Avrupa Birliği'nin kalkıştığı bir takım hareketler dolayısıyla iki taraf arasında eskisine benzer bir yakınlık artık yoktur. Yani Paul Marie de la Gorce doğru söylüyor. Daha bunu o tarihte görmüş. Birleşik Amerika gemi azıya almış gidiyor. Peki buna karşı hiçbir şey yapılmayacak mı? Tabii yapılacaktı. Dünya küçükken söylediğimiz meşhur tabirle herkes dünyada elleri armut toplamadığı için bu işe kalkışacaklardı tabii bir yerlerde. Kalkıştılar. Bunların içinde e, bu kalkışmanın en başını Çinliler ve Ruslar çektiler beklendiği gibi. Aslında Birleşik Amerika Rusya'yı dağıttıktan sonra çok rahattı. Çünkü Rusya'nın başına Yeltsin'i oturtmuştu. Yeltsin tam manasıyla Amerika'ya bağlı, onun dediğini yapabilecek birisiydi. Fakat Ruslar o kadar bağlı değillermiş demek ki. Yeltsin'i çok çabuk tasfiye ettiler ve yerine Başka birini getirdiler. Putin o tarz bir adam değil. Hem ülkesinin çıkarlarını düşünüyor galiba hem de kıtanın çıkarlarını düşünüyor. Çünkü o ve Çin yavaş yavaş hepimizin bildiği Avrasya platformunu oluşturmaya başladılar. Bunun da haberi önceden şöyle çıkmıştı. Bütün bunların nasıl aktığını anlatmaya çalışıyorum. sekiz Aralık iki bin ikide Rusların çok ünlü, aslında hakikat anlamına gelen Pravda gazetesinde şöyle bir yazı çıktı. Asya'daki uluslararası ilişkiler, yapılan anlaşmaların Avrasya bağlantıları çerçevesinden ele alınması halinde doğru olur. Rusya'nın önceki başbakanı Yevgeni Primakov'un Hindistan ziyareti, özellikle de uçağı Yeni Delhi havaalanına inerken Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak konusundaki hesaplarını kastederek söyledikleri unutulmamalıdır. Primakov demişti ki, Birleşik Amerika hegemonyasına karşı Rusya, Çin ve Hindistan birliği oluşturulabilir. İlişkilerin bu yönde gelişmesi Çin'in oluşturduğu yeni stratejiye bağlıdır. Çin, Birleşik Amerika egemenliğine karşı şu önlemleri öne sürüyor. bir. NATO içindeki üçüncü dereceden Batı ülkelerine öncelik tanımak. iki. Üçüncü dünya ülkelerine öncelik tanımak. üç. Rusya ve Hindistan dostluğunu güçlendirmek. iki bin birde gerçekleşen iki olay bu tasarıların elle tutulur bir şekilde büründüğünü göstermiştir. Bu üç şeyin üzerine neyi kurdular? Şunu kurdular. A. Şanghay Beşlisi'nin genişlemesi kararı alındı. Şanghay Beşlisi iken birdenbire bütün Orta Asya'yı da içeren büyük bir birlik haline geldi. Şimdi Şanghay Güç Birliği deniyor. Ayrıca da Rusya ile Çin arasında bir anlaşma imzalanması, bu anlaşmada imzalandı. Aslında Avrasya üçgeni fikrinin doğmasının gerisinde yatan sebepler arasında şu önemli gelişmeler öne sürülebilir. Bu Moskova'nın bakışı. Bir, NATO'nun doğrudan doğuya genişlemek eğilimi. NATO, NATO olmaktan çıkıyor. Atlantik Paktı iken Asya'ya yayılmaya kalkışıyor. Yani Birleşik Amerika'nın bahsettiğimiz yayılma eğiliminin bir somut göstergesi haline dönüşüyor. İkincisi, Washington'ın Irak'a karşı savaş hazırlıkları. iki bin ikide Ruslar bunun farkındalar. Şimdi savaş halindeler biliyorsunuz. Üç, Amerika'nın Orta Asya'ya girişi. Amerika biliyorsunuz Afganistan üzerinden Orta Asya'ya da sızmaya başladı. Bu da Avrasya'yı ciddi şekilde düşündürüyor. Ve nihayet Çeçenistan'dan Tayvan'a kadar her yerde bölücülere destek vermesi.
Bu gerçekler üzerine Avrasya Platformu kuruldu ve gelişmeye başladı. Avrasya fikrinin tartışılması ise söze başlarken söylediğim o sakalları su gibi yüzünden akan Zat-ı Muhterem sayesinde oluyor. O Zat-ı Muhterem kim? O da Alexander Gelgevich Dugin. Türkiye'ye geldi. Aslında genç, yaşlı değil çok fakat böyle sakallar bırakmış o da Rusların birçoğu gibi. Ve çok güzel konuşmalar yaptı. Fakat farkındaysanız, farkındasınızdır belki, bizim basınımız pek yüz vermedi, bu bahis etmedi, neler söylediklerini anlatmadılar. Sadece kapıdan girerken kimin ayağı takıldı da düşüyordu veyahut kim kimin şerbetini içti onları konuştular. Bu işin aslında merak etmiş olabileceğinizi düşünerek Avrasya ve Avrasyacılık üzerinde Dugin'in söylediklerini size kısaca aktarmak istiyorum. Dugin ne diyor? Yani Avrasyacılık ne demek? Ruslar bizim ezeli düşmanımızsa bu iş nasıl oluyor? Nasıl buralara kadar geliyorlar? Nasıl Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tanınmalıdır diyorlar? Bunu şöyle anlatıyor. Avrasya düşüncesi başlangıçta Batı merkezciliği ve Batı medeniyetinin tek medeniyet olduğu düşüncesini reddederek doğdu. Çünkü Batı buna inanır. Dünyanın tek medeniyeti biziz diye düşünür. Onun için Çin medeniyeti yoktur, eski Mısır medeniyeti yoktur. Hatta Kızılderililerin medeniyeti yoktur. Dünyada birçok medeniyet olduğunu savundu. Jeopolitik olarak da Türk faktörünün Rus devletinin tarihinde çok olumlu rol oynadığını kabul ediyordu. Evet öyle şimdi Ruslar bunu açıkça söylüyorlar. Bizzat Dugin şöyle bir cümlesini söylüyor ve yazıyor. Biz Ruslarız. Bizim ceddimiz Slavlar ve Türklerdir. Bunu söylüyorlar. Oysa Slavcılık akımı önce Rusçuluğu alıyor, Turan kimliğini tanımıyordu. Avrasyacılar Turan kimliğini tanıdı ve kabul etti. Çünkü eğer Turan kimliğini tanımazlarsa Ruslar çok büyük bir açmazla karşı karşıya kalıyorlardı. Neydi o açmaz? Orta Asya'daki Türk devletleri. O Türk devletleri anlaşamayacaklardı. Halbuki bunu tanıdıktan sonra anlaştılar. Çünkü şimdi Şanghay Birliği'nin içerisinde o devletler var. seksenli, seksenli yıllarda Avrasyacılık yenileniyor. Modern koşullara uyuyor. Artık uluslararası bir harekettir. Amerika Birleşik Devletleri merkezli küreselleşme düzenine karşı çok kutuplu dünyayı savunuyor. Amerika Birleşik Devletleri büyük ve güçlü devlettir ama evrensel bir değerler sistemi olarak kendini dayatmaya hakkı yoktur. Avrasya'da çok kutuplu dünya medeniyetinin temeli olabilecek birçok ülke vardır.
Dünyada Avrasyacılık, Birleşik Amerika'nın dünyayı sömürgesi haline getirmesine karşılık olarak Rusya'da veya Türkiye'de hakimiyetin tek başına olmasını savunmuyor. Bütün Avrasya'daki toplulukların bir arada özgürlüğü savunmasından yana çıkıyor. Peki bu son gelişmelerinde ne oldu? Son gelişmelerinde çok ilginç şeyler oldu. Kimsenin aklına gelmeyecek şeyler oldu. Yani mesela ne oldu? Bu vesileyle Ankara'da yapılan bir toplantıda kimsenin beklemediği bir misafir vardı. Dugin vardı. Dugin bu meseleleri orada anlatıyordu. Fakat orada Süleyman Demirel de vardı. Süleyman Demirel ki Soğuk Savaş boyunca başbakanlık sorumluluğunu yüklenmiş, NATO'nun başbakanı olmuş, hatta Türkiye'de kendi, onun aleyhinde çok iddialı sözler söylenmiş. Başbakan sıfatını taşımıyor fakat dokuzuncu Cumhurbaşkanı sıfatını taşıyor. O sıfatla olarak geldi ve orada konuştu. Şimdi oradaki konuşmada Dugin'in söylediklerini özetle size, çünkü çok enteresan. Bu defa Sovyetler bin dokuz yüz doksan bir yılında sosyalizmden ve Batı'ya el uzattı. Ortak bir dost bulacağını düşünüyordu. Fakat Batı buna NATO'nun doğuya doğru genişletilmesiyle ve doğrudan ya da gizli olarak Moskova hareketleriyle cevap verdi. Önce çevresinde, Kafkasya'da, sonra da eski ülkelerinde etkisini azaltmaya çalıştı. Bu şekilde Avrasya fikri Rusya için kendi görevini anlama, kendi özünü anlama anlamına geliyor. Avrasyacılığın Rus emperyalizmi olarak ya da S S C B'nin yeniden yaratılması olarak algılanmaması gerektir. Bu mümkün değil. Kaynak yok, maddi kaynak yok, ekonomik kaynak yok, psikolojik kaynak yok. Dolayısıyla emperyalizm toplumun desteği de mevcut değil böyle bir bir hegemonya gücü olarak ortaya çıkmıyor. Fakat bir devlet olarak ortaya çıkıyor. Bir uygarlık olarak ortaya çıkıyor. Bu devlet ya da uygarlık kendini çok kutuplu bir dünya çerçevesinde aramak zorunda. Rusya'da bu şu çok açık. Rusya'nın tek kutuplu dünyadaki yeri yok. Jeopolitik durumu açısından, yani Amerika'nın Atlantik stratejisi içinde Rusya için pozitif bir senaryo yok. İki kutuplu dünyada da Rusya yer bulmak zor. Bu geçmişte kaldı. Rusya varlığını ancak çok kutuplu bir dünya bağlamında sürdürebilir. Bu da şu anlama geliyor. Stratejik ittifaklar sistemi kurmalı. Yani tıpkı Rusya gibi aynı problemlerle yüz yüze bulunan milletlerle, oluşumlarla ittifaklar kurmalı. Avrasyalılık fikri nedir? Çok kutuplu dünya oluşturulması, ortak partner aramak fikri.
Avrasyalılık ittifak kurmak demektir. Konuşmamı bitirirken şunu söylemek istiyorum. Benim açımdan Rusya'nın da Türkiye'nin de kaderi aynı, yolu aynı. Biz ortaklık yapmaya, ittifak yapmaya mahkumuz. Birbirimizin çıkarlarını zedelemeden ilişkilerimizi geliştirmeliyiz. Bu kadar net geliyorlar ve bu kadar net teklifler yapıyorlar. Söylüyorlar. Peki bundan sonra söz almış olan veyahut bundan önce söz almış olan dokuzuncu Cumhurbaşkanımız Demirel ne diyor? Bu çok enteresan. Bakın ne diyor? Avrasya yeni bir siyasi coğrafyadır. Yeni bir siyasi ve enteresan bir siyasi kıtadır. Üzerinde çok önemli bir varlık vardır. İnsan varlığı vardır, kültür varlığı vardır, fiziki varlık vardır. Dünyanın ağırlık noktası tarihin konumuna doğru ağır ağır ilerlemekte. Doğusu, güneyi ve batısıyla Avrasya kıtasına doğru yol değiştirmektedir. Süleyman Demirel'e göre dünyanın ağırlık noktası tarih konumuna göre yol değiştiriyor ve Avrasya'ya doğru ilerliyor. Gerek Rusya, gerekse Çin, özellikle Çin büyük bir kalkınma hareketi içindedir. Rusya'nın da büyük kaynakları vardır ve toparlanmaması için önemli bir sebep yoktur. Bütün bunlardan sonra Avrasya kıtasını yeni dünya düzeni ile beraber düşünmemek mümkün değil. Türkiye bir köprüdür. Bu köprüden herkes geçmeye mecburdur. Yani önümüzdeki gelişmelerin hepsi netice itibariyle olayı buraya getirecektir. Önce Türkiye'nin coğrafyası, tarihi, çağdaş bir bakış açısıyla bu geniş alanda bir eksen ülkesi olduğunu vurgulamama müsaade ediniz. Netice itibariyle Türkiye'yi bir eksen ülkesi kabul etmeyen hiçbir gelişim hedefine varamayacaktır. Benim görüşüm bu. Türkiye, doğu içinde, batı içinde köprüdür. Bunun değeri anlaşıldığı zaman herkes rahatlar. Soğuk Savaş'ta yıllarca ayrı kamplarda yer alan ve Avrasya bölgesinde rakip oldukları söylenen Rusya'nın ve Türkiye'nin Avrasya'da işbirliğini öngörmeleri benim için şaşırtıcı değildir. Bunu söyleyen dokuzuncu Cumhurbaşkanımız, daha evvel de uzun süre başbakanlık yapmış olan Süleyman Demirel'dir. Süleyman Demirel'in bu kadar önem atfettiği, üzerinde durduğu ve kaçınılmaz saydığı Avrasyacılık Türkiye'nin basınında yer almadı gibi bir şey.
Pek az medya organları meseleden söz ettiler. Onların hepsi büyük bir telaş içinde bize hiçbir şey vermeden sadece bir tarih verip Kıbrıs'ı alıp götürmek isteyen Avrupa Birliği dağdağısıyla meşguller. Siz bilmem ne düşünüyorsunuz ama ben gün geçtikçe bana öyle geliyor ki Türkiye'yi yöneten kişiler Türkiye'den çok başka şeylerle meşguller gibi geliyor. Çünkü Türkiye ile ilgili bir insanın, Türkiye'nin geleceğiyle ilgili bir insanın bu meselelerin dışında kalması mümkün değil. Dünyanın güçlü devletleri, özellikle Asya'nın güçlü devletleri, Çin, Hindistan, öbür tarafta Rusya, Kazakistan ve Türk Cumhuriyetleri, şimdi de İran, hepsi beraber ve el ele vermiş bir durumdalar. Ve dikkatinizi çekerim, bu devletlerin hepsi nükleer. Biz nükleer değiliz. Batı istemediği için nükleer olamadık. otuz senedir geciktik bu konuda. Ve nükleer olmadığımız için de oradan o tarafa, oradan o tarafa sallanıyoruz. Ve son zamanlardaki sallanmalarımız hiç de ümit vaat etmiyor. Bu benim fikrim. Katılmayabilirsiniz.